Herkese merhaba arkadaşlar. Akbük'teyiz. Akbük'ün en geniş bir artı birini tanıtmaya geldim. yetmiş metrekare. yetmiş metrekare deniz manzaralı site içerisinde mükemmel bir villa izleyeceksiniz. Bu manzaraya şu an havuz kısmındayız. Sitenin havuzundayız. Bu manzaraya hakimsiniz. Bir de evi düşünün arkadaşlar. Mükemmel bir manzaramız var. Balkondan efsane bir görüntüsü var. Ev çok geniş. yetmiş metrekare bir artı bir. Didim'de bir daha belki de göremeyeceğiniz bir metrekare arkadaşlar. Fiyatımız çok uygun. altı yüz doksan bin T L. Şu anda yeni yapılan bir artı birler ortalama kırk beş elli metrekare civarındaki bir artı birlerin satış rakamları sekiz yüz dokuz yüz bin T L iken hatta bir milyon oldu çoğu bir projede ya da çoğu evde, ama burası altı yüz doksan bin T L. Gerçekten kelepir fiyata. Bence çok güzel bir manzaramız var. Siteyi görüyorsunuz. Çok da kalabalık bir site değil. Güzel bir havuzumuz var arkadaşlar. Orada duş alanlarımız var. Buraya şezlonglar atılıyor yazın. Orada bir kamelyamız var yazın oturabileceğiniz. Güvenlikli bir site. Giriş yapamıyorsunuz öyle. Kapıdan kolunuzu sallayarak, elinizi kolunuzu sallayarak giriş yapamıyorsunuz. İçeride tanıdık olacak ya da ev sahibi olacaksınız. Böyle bir kamelyamız var. Buradan da denizi izliyorsunuz. Güvenlik kamerasıyla yedi yirmi dört evinizi izleyebilirsiniz. Hatta size ben bir projeden bahsetmiştim. Toplamda otuz adet proje demiştim. otuz adet proje demiştim. Hemen buraya başlıyoruz. Burada oranın da çekimini yapacağım arkadaşlar. Çok yakında otuz adet iki artı bir vil-, daire olacak. Pardon, villaya gidiyor artık akıl. Ağzımız da alıştı villa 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 diye diye villayı bahsediyoruz. Ama mükemmel bir manzaramız var arkadaşlar. Şu manzaraya bayılacaksınız. Çok konuştum. Güzel bir site. Biz evin içine geçelim. Biraz da evin içine bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi evin içindeyiz. Aslında balkonda açılış yapmak istedim. Çok geniş bir balkonumuz var ama öncesinde bir siteye genel bir bakalım mı? Çok güzel bir sitemiz var arkadaşlar. Küçük bir site. Kalabalık değil. Tertemiz. Ailenizle rahatlıkla tatilinizi yapabileceğiniz, yaz kış yaşayabileceğiniz bir site. Yaz kış oturanlar da mevcut. Akbük ayaklarınızın altında. Akbük tamamıyla ayaklarınızın altında. Mükemmel bir manzarası var. Girişten balkona kadar mükemmel bir deniz manzarası var arkadaşlar. Şu balkonun büyüklüğüne bir bakar mısınız? Muhteşem bir büyüklük. Gerçekten çok geniş bir balkon. Biz ne yapalım? Giriş kısmına geçelim. Oradan devam edelim. Böyle bir karışıklık olmasın. Şimdi burası giriş kapımız. Burası giriş kapımız. Balkonda açılış yapmak istedim. Burası giriş kapımız. Böyle bir dışarıya çıkarsan dışarıdan bir genel göstereyim. Girişte bile deniz manzarası var. Mükemmel bir manzara. Bakar mısınız manzaraya? Çok güzel bir manzaramız var arkadaşlar. Girdiğimizde böyle bir koridorumuz var. Çok şık bir koridor. bir artı bir. yetmiş metrekare dedim. yetmiş metrekare dedim. Hemen sağ tarafımızda çok şık bir vestiyer alanı var. Ama vestiyer yok. Tabi buraya yapılabilir. Güzel bir vestiyer alanıyla harika olacaktır burası. Şık bir vestiyerle hatta boydan boya yapılabilir. Sol tarafta banyo lavabomuz. Hemen karşıda bir odamız. Yan tarafımızda da geniş bir salon mutfağımız var arkadaşlar. Balkon da zaten efsane. Biz hemen soldan başlayalım. Burada güzel bir banyo lavabomuz var. Ev tabii ki e, ikinci el bir ev. Bu yüzden bence bu eve taşınacaksanız, bu eve taşınacaksanız altı yüz doksan bin T L küçük bir pazarlığımız var. Ne yapılır?
Klozetle duşakabini değiştirelim. Neden? Duşakabin zaten tekneli bir duşakabin arkadaşlar. Eski tip bir duşakabin. Bence yerden olması daha mantıklı olabilir. Eğer yürümekte zorluk çekiyorsanız ya da böyle bir rahatsızlığınız varsa adım atmak da zor olur buradan. İnerken de kayma riski de çok yüksek. Bu yüzden bunu değiştirelim. Klozeti değiştirelim. Gömme rezervuarla değiştirelim. Bu lavabo güzel kalabilir. Burayı bu şekilde ayarlayabiliriz. altı yüz doksan bin T L'nin içine bunu da dahil edebiliriz. Pazarlık yapmayız. Diğerlerini dahil edebiliriz. Şimdi geniş bir odamız var. Normal bir villanın yatak odası kadar geniş. Çok geniş arkadaşlar burası. Yanlış ölçtüm galiba. Yok, doğru ölçmüşüm. üç elliye beş metre. üç elliye beş metre boyutlarında geniş bir oda. Çift kişilik yatak. Bir makyaj masası, yan tarafına dolap. Kocaman da bir geniş bir alanımız var. İstenirse yatak bu şekilde yerleştirilip diğer tarafta da diğer malzemeler bırakılabilir. Küçük bir Fransız balkonumuz var. Gayet güzel bir tavan yüksekliğimiz var. Site çok güzel. Site çok güzel. Sitenin aidatını soracaksınız ama şu an aidatını öğrenemedim. Ee, güncel aidatları. Çünkü her sene değiştiği için arkadaşlar bu senenin aidatını öğrenip yazacağım. Gerçekten güzel bir ev, günlük kira getirisine de uygun. Günlük kiraya verip gelir de sağlayabilirsiniz. Mantıklı bir ticaret olacaktır sizin için. Gayet güzel arkadaş. Kapıların durumu iyi. Mutfak dolaplarını da inceleyeceğiz birazdan. Burada da geniş bir salon mutfağımız var. Burası da sekiz metreye dört yirmi. sekiz metreye dört yirmi büyüklüğünde bir salon mutfak. Normal bir villanın metrekarelerini düşünün ya da açın videoları tekrar izleyin arkadaşlar. Bu metrekareyi bulamıyorsunuz. Eşyalı satılık. Eşyalar iyi. Eşyalara bakacağız birazdan. Kapıdan girdik, hemen karşımızda mutfağı görüyorsunuz. Sağ tarafımızda, sol tarafımızda salonu görüyorsunuz. Gayet güzel bir mutfağımız var. Kırmızı renkte, istenirse renk değiştirilebilir. Kaplamalar değiştirilebilir. Çünkü dolapların durumu gayet iyi arkadaşlar. İç tarafları falan gerçekten çok temiz. Gayet kullanışlı bence. Zaten burada da yaşayanlar olduğu için tertemiz de duruyor. Bunların kaplamaları değişebilir. Burada bir bar yapılmış ada mutfak tarzında, harika olmuş. İstenirse bunun altına dolap da yapılabilir. Buzdolabı burada mini buzdolabı kullanılmış. Ya da buraya büyük buzdolabı yerleştirilebilir. Ya da yan tarafına buzdolabı yerleştirilebilir. Artık istediğinizi yapabilirsiniz ama evin genişliği muhteşem. Eşyalar bir şekilde çöp olabiliyor. Bir yıl, iki yıl, üç yıl sonra bu eşyaları bir daha kullanamayacaksınız. Ama bu ev gerçekten sizi emekli eder arkadaşlar. Emekli eder çünkü fiyat uygun. Kelepir yazacağım başlığa. Çünkü gördüğünüz gibi artık mesela projeden tanıtıyorduk. Oradaki şu an bir artı birlerin satış rakamları dokuz yüz bin T L.
dokuz yüz bin T L'den bahsediyorum. Ben size altı yüz doksan bin T L yetmiş metrekare iki artı bir büyüklüğünde bir daire sunuyorum. Güzel bir mutfağa baktık. Şimdi geri kalan kısımda salon olarak değerlendirilmiş. Eşyalar nasıl? Eşyalar da güzel. Koltuklar bence çok güzel. Markalarını göremiyorum ama silinebilir koltuklar gayet güzel duruyor. Çok şık duruyor hatta. Buradan markasını görebileceğim mi? Yine göremedim. Gayet güzel bir koltuğumuz var arkadaşlar. Sadece salon metrekaresi dahi yeterlidir. Vestel marka bir klimamız var burada. Her şeyiyle hazır. Rutubet, nem yok. Tertemiz bir ev. Bir televizyonumuz eksik. Televizyonu da artık temin edebiliriz bir yerden bir şekilde. Gayet güzel bir ev. Böyle bir genel bir gösterir misin? Buradan gösterirsen özellikle daha net anlaşılıyor. Çünkü salon mutfağın o genişliği buradan çok net gözüküyor. Çok güzel gözüküyor. Gayet şık, tertemiz bir ev. Ve gelelim balkona. Balkon değil aslında, burası da oda. Gerçekten bir oda da buradan çıkarmış. Mükemmel bir balkon var. Köşe takımı atılmış arkadaşlar. Balkonda köşe takımı var. Masayı değiştirip daha kare bir masa çok daha güzel olacaktır. Sandalyelerimizle birlikte çok geniş bir e, balkonumuz mevcut. Artı havuzu görebiliyorsunuz. Buradan baktığınızda şöyle bir gösterir misin? Buradan baktığınızda bütün Akbük ayaklarınızın altında. Gerçekten çok güzel bir manzarası var. Çok güzel bir konumda. Biraz hava kapalı olduğu için belki biraz daha böyle e, kapalı gözüküyor olabilir kameradan. Mesela biz şurada villalar tanıtıyoruz. üç buçuk dört milyon civarında. Bu villaların satış rakamları. Toplamda iki tane üç tane bloktan oluşan bir siteden bahsediyorum. Bu sitede bir tane daha ev yok arkadaşlar bu fiyatlara. Bulabileceğiniz en iyi fiyatlı ev. Bence kaçırmayın. Eğer buradan bir ev istiyorsanız kelepir başlığıyla gireceğim. Bence burası bir hafta içinde de satılır. Bir hafta dahi sürmeyebilir bence. Çünkü havuzunuz var. E denize yakın. Gördüğünüz gibi deniz burası. Akbük ayaklarınızın altında. Manzarası var. Bir site olması, bir güvenliğin olması tabii ki ayrı bir avantaj. Yazlık olarak kullanacaksanız geri kalan kısımda gelmediğiniz günlerde burayı günlük kira olarak verebilirsiniz, değerlendirebilirsiniz. Güzel bir yer arkadaşlar. Metrekaresini ölçtük. Eve baktık. İskanı falan her şeyi var. Buranın hiçbir eksiği yok. Site çok güzel. Alıcısını bekliyor. Kanalımıza destek olmak için beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz sevinirim. Sürçülisan ettiysek affedin ama ev gerçekten muhteşem.